Terapi odam bana en derin insan hikayelerini getiriyor. Geçenlerde başarılı ve güçlü görünen bir kadın geldi. Hastanede kanser hastalarına bakan son derece özverili bir hemşireydi. Orada kanser hastası olan insanlara şefkatle dokunarak aslında küçük yaşta kanserden kaybettiği kendi annesine dokunmaya çalışan ince ruhlu bir bayan. Bu yüreğimde derin bir iz bıraktı. Ama onun asıl taşımak zorunda kaldığı ağırlık geçmişten gelen başka bir sesti. Annesiz kaldıktan sonra babası hemen yeniden evlenmiş ve yeni hayatında ona devamlı olarak şişko, senden adam olmaz, senden utanıyorum denilmişti. Bu cümleler birer yargıdan çok daha fazlasıydı. Onun kimliğine kazınmış zehirli cümleler. Peki bu zehirli dil şimdiki evliliğine nasıl sızıyordu? Kocası en ufak bir olumsuz eleştiride bulunduğunda, belki sadece akşam yemeği biraz tuzsuz olmuş dediğinde bile o kadın artık sadece bir eş değildi. O kendisine yeniden sen yetersizsin diyen birine karşı savaşan o küçük kız oluyordu. Hemen savunmaya geçiyor, büyük tartışmalar çıkıyordu. Kocası sana neden en ufak bir şey söyleyemiyorum diye hayıflana dursun, onun için bu bir yemek tartışması değil, varlığını, değerini koruma savaşıydı. Peki biz bu hikayede kendimize ne gibi bir ders çıkarabiliriz? Geçmişte duyduğumuz o zehirli cümleler biz farkında olmadan bugünün ilişkilerimizin düşmanı olarak kodlanıyor. Partnerimiz masum bir eleştiri yaptığında biz aslında geçmişin o sesine saldırıyoruz. Sürekli savunmada olmak aslında bir zamanlar incinen o yanımızın korunma çabasıdır. Peki bu kısır döngü nasıl kırılır? Birincisi farkındalık. Önce bu tepkiyi neden veriyorum diye sormak, bu öfke şu an mı başladı yoksa çok eski bir yerden mi geliyor diye kendimize sormalıyız. Ayrıştırma da yapmalıyız. Partnerimizin sözünü geçmişimizin o zehirli sesinden ayırmayı öğrenmeliyiz. Eşim yemeğin tuzundan bahsediyor, bana yetersizsin demiyor demeliyiz. Üçüncü olarak yeni bir dil. Kendimize ve partnerimize şunu söyleyebilmek. Bazı konular benim için çok hassas. Bana böyle söylediğinde kendimi savunmak zorunda hissediyorum. Bunu birlikte daha iyi nasıl konuşabiliriz? Bu bir gecede olmaz ama o başarılı hemşirenin terapi odasında kendi değerini yeniden keşfetmeye başlaması gibi her birimiz geçmişin o yaralayıcı seslerinin sesini kısabilir ve şimdiki anın daha sakin, daha güvenli sesini duyabiliriz. Unutmayın, savunmaya geçtiğiniz anlarda belki o da korumaya çalıştığınız şey henüz iyileşmemiş eski bir versiyonunuzdur. Ona şefkatle yaklaşmak ilişkinizdeki savaşı bitirecek ilk adım olabilir.